Evet efendim, programımızın birinci bölümünde GCM Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret Ayyıldır'la birlikte olacağız. Kudret merhabalar, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba Eren, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Kudret, küresel tarafla başlayalım istersen çünkü bu haftanın en önemli gündem maddesi şüphesiz yarınki FOMC toplantı kararı olacak. Öncelikle karardan beklentini sormak istiyorum. 100 baz puanlık bir faiz arttırımıyla beraber sürpriz olur mu? Yoksa piyasalarda oluşan ortak konsensüs olan 75 baz puanlık faiz arttırımı mı gelir? Nasıl değerlendiriyorsun? Ne tür bir faiz arttırımı bekliyorsun?
Şimdi Amerika'daki enflasyon rakamı ardından 100 baz puan faiz artışı beklentilerini FOMC üyelerinin tansiyon düşürücü açıklamasıyla 75'e revize edildikten sonra süreç 75 baz puan faiz artışı olarak devam etti. Bu sebeple de yarınki Fed sonuçlarında hani sürpriz bir gelişme ben beklemiyorum. 75 baz puan faiz artışının zaten fiyatlama içerisine girdiğini ve bu sonuçla bu şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Tabii burada kilit nokta burada Powell'ın, yani başkanın vereceği mesajlar olacaktır diyebilirim.
Bu mesajlardan neler beklememiz gerekiyor Kudret? Yani Powell konuşurken nerelerin altını çizmemiz lazım? Çünkü genel itibariyle piyasalardaki beklenti şu: Powell konuşmasında önümüzdeki döneme ilişkin büyüme tahminlerini aşağı doğru revize edecek ve daha zayıf bir büyüyen Amerikan ekonomisiyle karşı karşıya olduğumuzu deklare edecek. Peki böyle bir unsur önümüzdeki döneme ilişkin, yani önümüzdeki FOMC toplantılarında Fed'in faiz arttırımlarına ara vermesi ya da montanı bir miktar daha kısmasını ya da bu olasılığı kuvvetlendirecek bir görüntü oluşturur mu sence?
Şimdi Fed tarafında aslında biraz elinin güçlü olduğu taraf istihdam piyasası iyi bir noktada ve büyümedeki aşağı yönlü revizyonlara ve resesyon sürecini konuştuğumuz bir ortamda özellikle istihdam piyasasının iyi bir rakam olarak olduğunu söyleyebiliriz. Öncelikle buradan başlamak lazım. Bu sebeple de enflasyonla mücadele hususu ister istemez ön planda kalmayı sürdürmekte. Tabii Fed özellikle bu dönemde yapabileceğinin maksimumunu yaparak 2023 yılında olası indirim senaryolarını konuşabilecek bir döneme de geçecek. Bu sebeple de %3,5 üzerinde daha da aktif bir rol alacak mı? Bunu özellikle bu Powell'ın mesajlarından inceliyor olacağız. Zaten %1.75'ti, 75 daha yaptıktan sonra 2,5 olacak ve 3 toplantı kalacak. 50-25-25 olarak mı devam edecek yoksa daha da agresif bir tonda %4'lere yaklaşacak mı? Bu önemli olacaktır. Haziran toplantısına projeksiyonlarda Fed'in yıl sonu beklentisi %3.40'tı. Chicago Ticaret Borsası'nın vadeli tahminlerine şu anda %3,5 daha olası olarak karşımıza çıkıyor. Biz Eylül ayında zaten projeksiyonlarda yıl sonu görüntüsünü tekrardan göreceğiz. Orada revizyonlar nasıl olacak bakacağız. Ama bunun öncesinde Powell bu anlamda daha agresif bir faiz politikası mı yoksa şu anda bilinen konjonktürde devam mı edecek?
Bu hususa gündemi meşgul edecektir. Ama yine söylediğim gibi istihdam piyasasında henüz ciddi bir bozulma olmadığı için o anlamda her ne kadar büyüme ilişkin aşağı yönlü revizyonlar söz konusu olsa da Fed enflasyon odaklı sürecini devam ettirmeye çalışmaktadır.
Şimdi Hazine Bakanı Yellen'ın dün bir açıklaması vardı ve diyor ki iki çeyrek üst üste bir daralma söz konusu olabilir ama bunu resesyon olarak değerlendirmemek gerekiyor. Resesyon için ekonomide topyekün bir daralmadan bahsetmemiz gerekir tarzında bir açıklaması var. Bölgesel FED başkanları hala yumuşak inişten bahsediyor. Ama diğer taraftan piyasalar da resesyon ihtimalini çok yüksek gördüğü için önümüzdeki sene itibariyle FED'den faiz indirimlerinin gelebileceğine yönelik fiyatlamalar yansıtıyor. Şimdi bir tarafta resesyona çok da fazla inanmayan, yani evet olasılığı var diyen bölgesel FED başkanları, hatta Powell da bunların içerisinde ve Hazine Bakanı Yellen da az önce bahsettim. Yani resesyon ihtimali var ama yumuşak iniş ihtimalinin de çok daha kuvvetli olduğunu söyleyen bir taraf. Diğer tarafta da resesyon ihtimalinin çok kuvvetli olduğunu ve bunu fiyatlamalarda net bir şekilde gösteren piyasa. Hangi taraf kazanır? Yani 2023 yılı itibariyle sen FED'den faiz indirimleri bekliyor musun?
Ben bekliyorum ama tabii burada ciddi anlamda bir istihdam piyasasında bozulması sonrasında böyle bir faiz indirimden ziyade enflasyonla alakalı özellikle şu anda Fed'in almış olduğu aksiyonların geleceğe yönelik iyimser sonuçlar bırakabileceğine ilişkin beklentiler bu noktada ön planda olabilir. Şunu net bir şekilde söylemekte fayda var. Evet, şimdi Fed yetkilileri, Hazine Bakanı Yellen istihdam piyasasındaki bozulma olmadığından dolayı hani bu resesyon sürecini tam anlamıyla söylemiyor olabilirler. Ama bir de bir realite var ki iki çeyrek üst üste daralırsa burada zaten bir teknik anlamda resesyon konusunu konuşmuş olacağız. Ama burada resesyonun teorik yaklaşımından ziyade kalıcılık olup olmadığını, yani bozulmalar gerçekten ciddi anlamda olacak mı olmayacak mı bunu inceliyor olacağız. Hem enflasyon dinamiğini takip edeceğiz hem de büyüme dinamiğini takip edeceğiz. Sen de zaten görmüşsündür. PMI detaylarında özellikle hizmet sektörünün 50 referans bölgesi altına sarktığını gördük. Euro bölgesi Almanya'da bunu çok net bir şekilde gösterdi.
Doğru.
Eğer bu denli bozulmalar devam edecek olursa ister istemez bu istihdam piyasası üzerinde de etkisini hissettirebilir. İşte bu dönemde özellikle büyüme dengesindeki veri setlerini de dikkatle takip etmek lazım. Şunu da unutmamak lazım. Evet, bir resesyon konusu ama bu resesyon kalıcı bir görüntü üzerinde olması zaten beklenmiyor. Bu anlamda da Fed şu an için enflasyonla mücadele konusunda yapabileceğinin maksimumunu yapmaya çalışıyor.
Şu anki mevcut potansiyelini daha da agresifleştirecek mi? Bu önemli olacaktır. 2023 yılı içerisinde de bir indirim patikası muhtemelen olacaktır. Ama bunun zamanlaması için biraz daha Aralık ayını görmek gerekiyor diye söyleyebilirim.
Kudret, şimdi Amerikan 10 yıllık tahvil getirisi noktasında sen de çok iyi bir şekilde hatırlarsın ki yıla başlarken, hatta yılın birinci çeyreğinde minimum %4,5'lar hedef seviye olarak gösteriliyordu. Hatta %6, %7'lere kadar da yıl içerisinde çıkabileceğine dair de bazı analizler söz konusuydu. Ama bugün geldiğimiz noktada %3 seviyesini aşmakta zorlanan ve aşma noktasında pek de iştah olmayan bir 10 yıllık görüyoruz. Amerikan 10 yıllık devlet tahvilinin faiz oranı önümüzdeki dönemde sence nasıl şekillenir? Yükseliş hareketi devam mı eder? Fed'in faiz arttıracağına ilişkin beklentilerden güç alarak, yoksa resesyon beklentilerden güç alıp en azından mevcut seviyelerde mi kalır, yoksa aşağı doğru bir hareketlenme mi görürüz? Nasıl değerlendiriyorsun?
Yani burada 2.75 ile 2.40 arasında bir dalgalanma olacağını ben düşünüyorum. Bunu düşünmemdeki ana sebep de şu: Fed'in şu anki faiz temposundan daha agresif bir görüntüye gideceğine ilişkin bir düşüncem benim yok. Burada bu stabilde, yani yılı %3,5 civarlarında kapatabilecek bir senaryonun ön planda olabileceğini düşünüyorum. Tabii böyle bir senaryo olduğu zaman da tahvil faiz oranında öyle çok ciddi bir yukarı yönlü hareket beklememek lazım. Burada Başkan Powell derse ki eğer şu anki bilinen konjonktürden daha agresif bir tona geçmek zorundayız şeklinde bir mesaj verirse tabii ki o zaman %3'lere yakınsayacak, hatta aşabilecek bir potansiyeli de görebiliriz. Bu anlamda şu an için gündem Başkan Powell'ın açıklaması, daha sonra da Eylül toplantısına kadarki süreçte FOMC üyelerinin enflasyon ve büyüme teması verileri sonrasındaki reaksiyonları bu anlamda referans noktası olacaktır diye söyleyebilirim.
Peki dolar endeksi hakkında ne söylersin? Çünkü diyelim ki yarınki toplantıda 75 baz puanlık faiz arttırımı geldi piyasanın ortak konsensusu doğrultusunda, ama Powell dedi ki işte enflasyonda yükseliş hareketi devam ediyor. Henüz bir geri çekilme emaresi görmüyoruz. Çift haneli rakamların dahi olasılığı var tarzında minvalinde bir şey konuştu. Bir cümle kurdu. Böyle bir durumda 110, 115 özellikle bunlar aslına bakarsan 104 seviyesinin aşılmasıyla beraber çok fazla konuşulmaya başlayan seviyeler. 110 seviyesinin üzerine atacak bir dolar endeksiyle karşı karşıya kalma ihtimalimiz var mı? Tabii ki dünkü konuşmanın ardından hemen olacak bir şey değil ama yılın geri kalanı için söylüyorum. Böyle bir risk görüyor musun dolar endeksinde çok daha kuvvetli bir güçlenme olarak?
Görüyorum. Bunu da hani Fed'e bile ihtiyaç kalmadan sağ olsun ECB <laughs> süreci çok güzel bir şekilde yönlendirdiği için hani gerekli hamlelerin piyasa üzerinde yeterli olmaması sebebiyle ECB kaynaklı da dolar endeksinde yukarı yönlü reaksiyonların devam edeceğini düşünüyorum. Nitekim 25 günlük üstel hareketli ortalama 106 seviyesinden geçti ve son 3 gündür endeks bu bölgeyi dip yaptı. Fed öncesinde bunun dip yapıyor olması da ister istemez dolardaki güçlenme senaryosunun tekrar gündemimizi meşgul etmesine olanak tanıyabilir. Yani biz yarın Fed'le birlikte 106'nın altında endeks görebilirsek biraz nefes alabiliriz. Ama endeks eğer 106'yı dip kabul eder, Fed'in iyimser ya da kötümser hiç fark etmez, 106'yı dip kabul edecek bir görüntü sunulacak olursa o zaman biz ECB'nin de daha agresif bir tona gitmeyeceği senaryosuyla birlikte dolar endeksini tekrar 109-110 bandına çekme konusunda bir soru işareti olmayacağını düşünebilirim. Eğer ECB daha agresif bir tona bürünmezse o zaman 110'ların da üzerinde bir reaksiyona ihtimal olduğunu da göz ardı etmemek lazım.
Evet, GCM Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret AYYILDIR. Değerli katılım için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.